Doping Hafıza Yolun Başındayken programını sunar.
Herkese merhaba. Yolun Başındayken programında buluştuk. Ben Görkem İldaş. Eğitimi konuşmaya devam ediyoruz. Heyecanlı günler. Neden? Bugün L G S tercihleri sona eriyor. Y K S için heyecan gitgide tırmanıyor. Aslında resmi olarak açıklanan tercih dönemi otuz Temmuz on bir Ağustos arasında olsa da şu an hazırlıklara başladı adaylar. Bizler de her gün Habertürk ekranlarında sizlere eşlik ediyoruz. Konuğumu hemen takdim edeyim. TÖDER Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Taşel. Hoş geldiniz İbrahim Hocam.
Hoş bulduk.
Şimdi sizle biz e, hemen hemen her sene bir araya geliyoruz. Tercih dönemini değerlendiriyoruz. Bu sene bazı değişiklikler var. Hani kiminin etkisi olur mu onu soracağım. Kimi gerçekten bu seneki tercihleri doğrudan etkiler mi? Şimdi beş yüz bin aday azaldı sınava e, giriş yapan. E, bir bu var. İkinci öğretim kaldırılmıştı ama vakıf üniversitelerinde de kaldırıldı. E, bu var. E, bunun gibi pek çok değişiklik var aslında. E, adımlar var. Genel bu seneki tercihleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir tercih dönemi bekliyor adayları?
Öncelikle e, aday sayısının azalmasıyla ilgili başlayalım. Bunun tercihleri çok fazla, sıralamaları çok fazla değiştireceğini düşünmüyorum. E, çünkü özellikle e, öğrenci sayısı iki yıl öncesine dönmüş oldu. Yani şöyle oldu, e, barajlar kaldırılınca bir anda yeniden umutlanan bazı insanlar oldu ve onlar sınava girdi.
Evet.
Ama daha sonra baktılar ki çalışmadan bir şey olmuyor. Dolayısıyla o insanlar, o birikim erimiş oldu ve normale döndü. Onun için çok etkili olacağını düşünmüyorum. İkinci öğretimlerin kapatılması da yani binde bir oranında etkili olabilecek bir unsur. Bunların pek etkili olduğunu düşünmüyorum. Öğrenciler yine eski hassasiyetle ve eskiden yapmış oldukları gibi ya da görmüş oldukları gibi bir tercih dönemi geçirmelidir diye düşünüyorum.
Hı hı. Ee, şimdi tabii kontenjanı azalan bölümler var, e, artan var. Mesela hukukta bu sene baraj değişti, yüz bin oldu. Belki bunlar böyle fakülte bazında, alan bazında etkisi olacaktır. Mesela hukuk seçenleri etkileyecek bir durum bu.
Kesinlikle bu aslında çok da istediğimiz bir durum değildi. Çünkü e, Türkiye genelinde e, eşit ağırlıkta ilk yüz bine giren öğrencilerin çok büyük bir bölümü sayısalcı. Ve bunlar o ilk yüz bini doldurduğu için eşit ağırlıkta e, çok az sayıda eşit ağırlıkçı öğrenci kalıyor hukuk tercihi yapacak.
Hı hı.
Bu hem üniversitelerde hukuk bölümlerinin bir, bir kısmının boş kalmasına neden oluyor. Hem de e, adil bir seçim olmuyor. Aslında bu konuda tekrar gözden geçirmek lazım bu kararı.
Yani ilk yüz yirmi beş binde bile bu sorun hissediliyor idi. E, tabii burada da hani hukuk alanındaki e, kuruluşların çok fazla hukukçu olması ile ilgili çekinceleri etkili oluyor idi.
Ee, nitelikli eğitim için iyi oldu bizim için diyen öğretim üyeleri var.
Aslında yani bu üniversiteler e, açmış olan, hukuk fakültesi açmış olan üniversiteler kendi kontenjanları ölçüsünde öğrenci alıyorlar.
Hmm.
E, bu bazen öğrencileri gerçekten üzen bir durum oluyor. Şimdi diyor, diyelim ki yüz beş bininci sıraya girmiş eşit ağırlıktan. E, aslında e, üzülüyor öğrenci. yüz yirmi beş bin barajı bile az diye düşünülürken yüz bine çekildi. E, bu tekrar belki gözden geçirilebilecek bir durumdur. Ama sonuçta bu sene yüz bin barajı gibi bir gerçekle karşı karşıya öğrenciler ve buna göre tercih yapmaları gerekecek.
Gerçekle karşı karşıya, evet. Ee, şimdi özel yetenek, ÖZYES, spor alanlarında özel yetenek sınavı. Bunda da bir takım değişiklikler var. Öğrenci eğer sporla ilgili bir alanda eğitim görecekse bu sene onları ne bekliyor?
Geçen yıl başladı bu ÖZYES uygulaması. Özel yetenek e, sınavıyla ilgili merkezi bir yapıya geçilmiş oldu. Daha önce her okul kendi sınavını yapıyordu. E, geçen yıldan itibaren merkezi bazı yerlerde, ki kılavuzu dün yayınlandı, oralarda e, öğrenciler sınava girecek, daha objektif bir değerlendirme olsun diye. Çünkü bu sınavların objektifliğiyle ilgili bir takım kaygılar vardı. Daha objektif bir değerlendirme düşünülerek yapıldı bu. Önce sınava girecek öğrenciler, daha sonra ÖZYES puanları hesaplanacak. Onun nasıl hesaplanacağı zaten kılavuzda yayınlandı dün.
Tamam.
Ve ona göre elde edilmiş puanlarla tekrar tercih yapacak öğrenciler. Yani bir şekilde e, bu okulların da böyle bir e, düzene sokulması amacıyla yapılmış bir çalışma. Ancak burada e, bazı bölümler için baraj da var. Yani bunlar hangi bölümler? Beden eğitimi ve spor öğretmenliği, müzik öğretmenliği, resim öğretmenliği gibi bölümler için T Y T'de ilk sekiz yüz bin barajı var.
Hmm.
Eğer T Y T'de ilk sekiz yüz bin içerisine girememişse aday bu bölümleri zaten tercih edemiyor. Bu nedenle beden eğitimi öğretmenliklerinde de bazen boşluklar kalabiliyor özellikle.
Şimdi siz bunları anlatırken aklıma şu geldi. Şimdi bu özel yetenek sınavı deyince aklımıza ne geliyor? İşte tiyatro geliyor, farklı bölümler, konservatuvar.
Evet.
Şimdi onları da ileride böyle bir şeye çevirme düşüncesinin adımı olabilir mi yoksa ayrı mı değerlendirilir?
Yani aslında bu bütün özel yetenekle öğrenci alan okullar için düşünülmüş bir şey. Şu anda en yaygını tabii beden eğitimi ve spor öğretmenliği ve antrenörlük eğitimi gibi bölümler.
Hı hı.
Mesela spor yöneticiliği de doğrudan merkezi yerleştirmeye alınmış oldu. O da daha farklı bir değişiklik geçirmiş oldu.
Hı hı.
Onun için bu genel olarak düşünülmüş ve amaç da burada daha objektif seçim yapılması. Çünkü Küçük yerlerde filan bununla ilgili bir takım dedikodular oluşuyordu. Ya işte benim çocuğum girdi, onun çocuğu giremedi ya da işte e, daha gerçekçi bir değerlendirme yapılamadı diye.
Hmm.
Yani burada daha e, objektif bir ölçüm olsun diye YÖK böyle bir karar verdi ve bu anlamda da birçok yönden haklı olduğunu düşünüyorum YÖK'ün bu kararını.
Ee, peki, şimdi genel tercihlerle ilgili uyarılarınız her zamankinden farklı, özellikle bu seneye has bir uyarınız olur mu tercihlerde? Şuna dikkat edin.
Şimdi tercih yaparken zaten çok klasik bütün to- toplantılarda, bütün rehberlik çalışmalarında, bütün televizyon yayınlarında söylediğimiz şeyler var. Birincisi, öğrencinin kendi iç sesine, yeteneklerine ve ilgisine kulak vermesi lazım. Çünkü sonuçta bir ömür boyunca yapacağımız bir işi seçiyoruz ve bu çok önemli bir seçimdir. İkincisi, üniversiteler konusunda araştırma yapması lazım. Yani akademik yeterlilikleri, üniversitenin diğer imkanları, değişim programları vesaire, bunlarla ilgili araştırma yapması lazım. Üçüncüsü, özellikle rehber öğretmenlerini bu konuda dinlemesi lazım. Çünkü onlar sürekli bu işi yaptığı için biraz daha fazla araştırma yapıyorlar. Onlar adına da yapılıyor bu araştırma. Bunu dinlemesi lazım. Dördüncüsü, ailenin önerilerine de kulak vermesi lazım. Yani bazen deniyor ya işte baba anne karışmasın bu işe. Hayır, karışsın. Çünkü onların da yaşam deneyimi var ve bu yaşam deneyimi son derece de önemlidir diye düşünüyorum.
Kıymetli, evet.
Ee, bunun dışında gelecekte iş bulabilir mi e, bu meslek diye düşünüyor öğrenciler.
Hmm.
Buna gereğinden fazla takılmamalılar. Çünkü e, popüler meslekler zaman içerisinde değişiyor. Ama bir de kadim meslekler var. Yani e, yıllar boyunca değişmeyen. İşte eğer bir meslek hem kamu sektöründe iş bulabiliyor, hem özel sektörde iş bulabiliyor, hem de kendi işinizi kurmanıza imkan sağlıyorsa bu meslek hiçbir zaman ölmez.
Yani buna bir örnek şunu mu kastediyorsunuz? Mesela elektrik elektronik mühendisliği mi okusam, şu anda çok gözde yapay zeka mühendisliği açılıyor, onu mu okusam diyen bir öğrenciye siz kadimden şaşma, e, o kadar da odaklanıp uzmanlaşmaya gerek yok, o ilk çıkış noktasına dönme diyorsunuz.
Yani ya o anlamda da söylüyorum. Mesela e, bugün elektrik elektronik mühendisliği bilgisayarın annesi, efendim bilgisayar yazılımın annesi, yazılım işte ondan türemiş olan e, işte oyun yazılımı, veri analizi, e, yapay zeka gibi bölümlerin annesi.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla gelecekteki değişiklikler düşünülerek ana mesleklerden uzaklaşmamak gerekir. Ama benim söylediğim biraz daha farklı. Mesela hukuk fakültesi bitirmiş bir öğrenci Devlette hakim savcı olabiliyor, noter olabiliyor.
Evet.
Özel bütün kurumlar bir hukukçu bulunduruyor ve çalıştırıyor. Ee, ayrıca bütün bunları yapamasa da baroya kayıtlı bir avukat olarak, bir hukuk danışmanı olarak görev yapabiliyor. Yani bu insanın tümden işsiz kalması, boş kalması söz konusu değil. Ama sadece kamuya dayalı bir iş yaptığınız zaman burada eğer kamuda bu alanda ihtiyaç yoksa sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz.
Hı hı. Hı. Hı hı. Düşündüm şimdi hangi meslek bölümleri söylüyorsunuz diye ama onlar da o kadar artık yok galiba.
Evet.
Yani şu anda çünkü biraz da böyle becerilerinizle her alanda her mezun <laughs> karşımıza çıkıyor ya. Öyle bir spesifik.
Aslında hangi mesleği seçerseniz seçin en iyisi olmaya gayret etmek lazım. Bu biraz da kişinin üniversite hayatı boyunca biriktireceği diğer yan unsurlara bağlı.
Aynen. Siz şimdi cümlenize başlarken biraz önce şöyle dediniz. Tabii ömür boyu icra edeceği işi seçecek dediniz. Siz elli yıldır eğitimcisiniz ama şimdi artık öyle de olmuyor. Yani yol değişiyor, farklı alana geçiyor, onunla onu birleştirip yeni bir alan yaratıyor. Ee, o yüzden hani gerçekten o söylediğiniz donanımda hissederse alan değişse de var olmaya devam edecek.
Kesinlikle geniş spektrumlu olmaya dikkat etmek lazım.
Geniş spektrumlu olmaya devam.
Evet, öyle yani spesifik konularla ilgilenen insanların çalışma alanı daralıyor ama eğer birçok alanda çalışabilecek meslekler seçmişse öğrenci, bu oldukça önemli.
Hmm.
Mesela Türkiye'de en az tercih edilen bölümlerden birisi işletme. Halbuki dünyada en çok tercih edilen bölüm işletme. Neden? Çünkü çok geniş çalışma alanı var. Yani bu bahsettiğim bütün özellikler orada var. Dolayısıyla biraz dünyaya da bakmak lazım. Zaten artık meslek seçerken sadece kendi şehriniz, kendi bölgeniz ya da ülkeniz değil, bütün dünyayı düşünmek lazım.
Tabii. Ülkeniz.
Bugün tercih yapan çocuk, New York'ta tercih yapan çocukla aynı yarışın içerisine girmiş durumdadır.
Evet.
Dolayısıyla insanın kendisini yetiştirmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum ben.
Peki şimdi madem uluslararası bir kapı açtınız bize, ben oradan bir gireyim. Ee, varsayın ki ben bir öğrenciyim ve yurt dışında okumak istiyorum üniversiteyi. Bu çok tartışılıyor ya, denklik meselesi. Orada bana uyarınız ne olur? Yani o denklik var mı yok mu, ikilemini gidermem için neye özellikle dikkat edeceğim? Nereden öğreneceğim bu sağlıklı bilgiyi?
Şimdi YÖK'ün sitesinde e, denkliği olan üniversiteler var. Ayrıca üniversitelerin sıralamalarıyla ilgili de bir takım kriterler var. Dolayısıyla dışarıda bir okul seçerken iyi bir okulsa ve gerçekten döndüğümüz zaman YÖK'ten denklik alınabilecek bir bölümse girmek lazım. Bu arada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bulunan Ve kılavuzda yer alan bütün bölümler zaten Türkiye'deki bölümler gibidir. Onlarda denklik sorgulanması söz konusu değil. Hatta bazı başka ülkelerde olup kılavuzda bulunan bölümler için de bu geçerli. Ama rastgele ben işte gittim Polonya'da bir okul seçeceğim ya da işte falanca e, Ukrayna'da bir okul seçeceğim. Bunların bir kısmı denklik sorunları yaşıyor. Mesela Ukrayna'da savaş çıktığı zaman sekiz bin beş yüz tane öğrenci geldi Türkiye'ye.
Hmm.
Ama bunların herhangi biri e, denklik yaptıramadı ya da yatay geçiş yapamadı Türkiye'ye. Dolayısıyla boşa gitmiş bir dört yıl olmasın e, ve insanların bu konudaki anlatmalarına değil, daha çok YÖK'ün sitesine, YÖK'ün denklik birimine başvurarak öğrenmeleri lazım öğrencilerin. Aksi takdirde boşa gider yaptıkları öğrenim.
Hmm. Bu da önemli bir uyarı oldu aslında.
Kesinlikle.
Evet.
Zaten YÖK Başkanımız da uyardı. Hatta e, terörle iltisaklı olan üniversiteler olduğunu da ifade etti. Yani bunları e, evet kaynağına girip bakmak lazım.
O kaynağına girip bakıp hani yani bunu anlatan, bu üniversiteyi anlatan kişilere değil de gerçekten denklik var mı yok mu sorgulayalım.
Evet.
Son saniyeler, L G S tercihleri bugün sona eriyor ya, onunla ilgili bir hatırlatmanız var mı?
Ya evet, bugün e, mutlaka tercihlerini bitirmiş olmaları lazım ve e, bulundukları ortaokula da bunu onaylatmış olmaları lazım. Daha sonra da yerleştirmeden sonra yapılacak bir takım işlemler var. Onları çok iyi takip etmeleri lazım diye düşünüyorum.
Mesai saati bitmeden bitirmeleri gerekiyor.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
TÖDER Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Taşel bizimle birlikteydi. Birazdan üniversiteleri konuşmaya çalışacağız. Yurtlar, burslar, üniversitelerin sunduğu olanaklar. Görüşmek üzere.
Doping Hafıza'nın sunduğu Yolun Başındayken programı devam edecek.